Merhabalar. Bugün değerli bir arkadaşımın yazmış olduğu şiiri okumaya çalışacağım size. Sakam, uzak dur bugün benden. Efkarım sis gibi sardı benliğimi. Düşlerim çok uzaklarda. Bilmeden üzer kırarım seni. Deli bir özlemdir içimdeki. Ruhumu saran, beni benden alan. Hiçbir şeyin tadı kalmadı artık. Yoksa sever dinlerim seni. Dostluğumuz baki. Niye küsmüş gibisin söyle. Belki dağılır sis, çıkar güneş yeniden. Diner içimizdeki özlem. Sen de dök içini benim gibi namelere, mısralara. Hüseyin Saltık. Sevgiler.